Herkese selam arkadaşlar. Bugün normalde bildiğiniz üzere Brawl Stars videoları çekiyordum. Fakat bugün yeni bir ışıklı klavye aldım. Her şey geldi, klavye falan. Ben de onun videosunu çekeyim dedim. Yani klavye hakkında biraz da bilgi sahibi olduğum için sizlerle paylaşayım dedim. Size önereceğim. İsterseniz hiç uzatmadan direkt klavyeyi göstereyim sizlere. Arkadaşlar ben klavyeyi direkt çıkarttım şeyden. Kutudan çıkarttım. Ben direkt böyle sunmak istedim sizlere. Klavyeye ilk baktığımız arkadaşlar hissiyatı falan güzel görünüyor. Yani bir sıkıntı yok gibi görünüyor ama birazdan detaylı incelediğimizde klavyede ne eksik ne fazla onların hepsini tek tek göstereceğim. Arkadaşlar kutuda da okuduğum üzere uzun space tuşuna sahip, yani space tuşu hatta bayağı uzun arkadaşlar. Ben daha kısa bekliyordum. Yani çevreden yaptığımda space tuşunun uzun olduğunu fark ettim. O pek eksi olmasa da asıl eksi bu. Enter tuşu küçük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Normalde oyuncu enter'ları şu noktalı virgülün yerine de geçerdi. Yani enter büyük olurdu ama burada enter küçük olmuş. Tabi biraz garibime gittiğini aldığımda ama zamanla alışacağıma inanıyorum. Benim yeni fark ettiğim bir durum ise şu Windows tuşundan iki tane olması. Yani iki tane Windows tuşuna sahip. İki tane Windows tuşuna sahip. İsterseniz size bir sesini falan dinleteyim klavyenin. Klavye pek kaliteli değil. Zaten sabahtan beri plastik kokuyor bunlar yüzünden. Klavyede Enter tuşu falan hepsinden bahsettim. Fn tuşunu bulamadım. Yani başka bir tuşun yerine Fn de kullanılıyorsa yorumlarda belirtin, ben bilmiyorum tam. Klavyenin yanında arkadaşlar ayrıyetten mouse, mousepad ve kulaklık geldi. Bunların hepsini 125'e aldım arkadaşlar. 125 TL'ye Trendyol'dan aldım. Açıklamada linkini koyarım. Arkadaşlar isterseniz bir tuşunu sökerek göstereyim sizlere. Ben pek zorlanmıyorum. Bir yandan telefonu tuttuğum için birazcık zorlandım sadece o yani. Olduğu gibi de geri takabiliyoruz. Arkadaşlar mouse hakkında pek bir şey yok yani. Bir tane bile tuşu yok. Sadece şu iki klikler var. Sağ klik ve sol klikte çok güzel çalışıyor. Şurası falan da çalışıyor. Mouse fark ettim de ayrıyetten bayağı hafif arkadaşlar. Yani tahmin ettiğimden hafif çıktı mouse ama yine de kaliteli bir şey. Plastik sonuçta. Yanlış söyledim az önce, farkındayım. Plastik olduğu için biraz kalitesiz ama yani bu fiyata göre alınabilecek uygun bir mouse. Ve mouse da ışıklı bu arada. Onu da söyleyeyim. Ve mousepad arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle bir mousepad.
Pek bir ayrıntısı yok fakat Aras kargo ile geldi. Normalde ben beklemez. Deliği var. Yani yırtılmış. Hatta göstereyim onu da sizlere. Arkadaşlar bakın şu kısmı delik. Hatta parmağım çıkıyor yani şuradan görüyorsunuz. O kısmı delik ama ben fazla önemsemedim. Ve böyle tuttuğumuzda kamerada bile fazla belli olmuyor yani. Ben de pek sıkıntı olacağını düşünmedim. Yani yırtığı var ama bu fiyat alınacak uygun bir şey yani sonuçta fazla bir şey bekleyemeyiz. Bu arada az önce belirtmeyi unutmuşum da klavye mekanik falan değil. Yani normal sıradan klavye. Şimdi bu lambaları kapatmadan ışıklarını yakacağım. Yani zaten şurada gördüğünüz gibi şu kontrol tuşundan ışığını yakabilirsiniz. Evet, şimdi o beklediğiniz ışık kısmını da açıyorum. Klavye ve mouse şu şekilde ışıklı ikisi de. Mouse ışık değiştiriyor ama benim tam bildiğim kadarıyla klavye ışık değiştirmiyor. Araştırdım yani, ışık değiştireni yok bu markanın. Yani böyleyken bile bu kadar ışık veriyorsa lamba kapalı düşünemiyorum, kafasındayım şu an. Şimdi hazırsanız lambayı kapatıyorum. Evet, bu da kapalı hali arkadaşlar. Yalnız klavyede lazer kesim olmadığı için klavyenin gece üstündeki tuşlar fazla belli olmuyor. Sadece bilgisayar falan böyle yaklaştırdığımızda birazcık belli oluyor. Onun dışında belli olmuyor ama zaten tuşların yerini ezberlemiş olmam gerekiyor benim. Arkadaşlar video buraya kadardı. Videonun sonunda da ufak bir video koyacağım kendim yaptığım. Hoşçakalın, bay bay.